Eski bir Anadolu köyünde Hasan adında bir adam karısı Selma ile yaşıyordu. Evleri büyük değildi ama sevgi ve merhamet olsa iki kalbe yetecek kadar yeri vardı. Ne var ki Hasan'ın kalbi katıydı. Sürekli öfke ve kin doluydu. Çünkü hep adını sürdürecek, yaşlandığında ona bakacak bir oğlan çocuğu hayal ediyordu. Yıllar geçti. Selma peş peşe kızlar doğurdu. 6, sonra da 7 kızları oldu. Kızlar her biri farklı bir ruha ve güzelliğe sahip, adeta birer zambaktılar. Annelerine ev işlerinde yardım ediyorlardı. Ama Baba Hasan onlarda sadece bir hayal kırıklığı görüyordu. Onlara baktıkça sinirleniyor, sesini yükseltip zavallı eşi Selma'yı suçluyordu. Selma ise sabırlıydı. Kızlarının önünde zayıf görünmemek için kocasının gaddarlığına katlanıyordu. Sevgisiz büyümesin diye kızlarını şefkatiyle sarıp sarmalıyordu. Ama Hasan acımasızdı. Her defasında karısını tehdit ediyordu. "Bana bir oğul vermezsen başka bir kadınla evlenirim." Bu sözler Selma'ya saplanan oklar gibiydi. Kızlar da tehditleri duyuyor, küçük gözleri korkuyla doluyordu. Onlar da annelerine sımsıkı sarılıyor, etrafında sanki kalkan olup onu teselli ediyorlardı. Bir gün Selma tekrar hamile kaldı. Bebeğin kız olmasından korkuyordu. Çünkü bu kocasının onu kovmasına ya da üzerine kuma getirmesine sebep olacaktı. Ama inançlı kalbi Allah'ın onu yalnız bırakmayacağını fısıldıyordu. Hasan ise umutluydu ama huzursuzdu. Herkesin içinde "Bu sefer kesin oğlan olacak, olmazsa başka biriyle evlenirim" diye ilan etti. Bu sözler Selma'yı da kızlarını da çok etkiledi. Ama söyleyecek bir şeyleri yoktu. Selma'nın hamilelik ayları korku ve umut arasında yavaş geçti. Karanlık gecelerde karnını tutup kimsenin duymaması için sessizce ağladığı oldu. Başka bir kız doğurmaktan korkuyordu. O zaman Hasan'ın öfkesi artacaktı. Her şeye razı olmasını diledi ama kocasının kanaat bilmediğini biliyordu. Kızlar endişeli gözlerle annelerini izliyorlardı. Ev işlerine yardım ediyor, oyunlarını bırakıp yanına oturuyorlardı. En küçükleri bile yumuşak eliyle annesinin gözyaşlarını silip ve "Ağlama anneciğim, biz senin yanındayız" diyordu.
Bu sözler Selma'nın yüreğine serin su gibi serpti. Ama önlerindeki günlerin daha zor olacağını biliyordu. Ve beklenen gün geldi. Doğum günü. Köylüler evin önünde toplandı. Bazıları merakla bekliyor, bazıları Selma için iyi dileklerde bulunuyordu. Sonunda küçük odada bebek doğdu. Köyün ebeliğini yapan yaşlı teyze, bebeğin örtüsünü açtıktan sonra gülümseyerek Selma'ya döndü ve "Bir oğlun oldu" dedi. Selma'nın gözlerinden yaşlar boşaldı ama bu sefer sevinç ve huzur gözyaşlarıydı. Hasan aceleyle odaya girdi ve yıllardır ilk kez içten bir şekilde gülümsedi. Bebeği havaya kaldırdı ve "Adını Selim koyacağım, o benim neşem ve veliahtım" dedi. Sesi gurur doluydu, sanki bütün dünya onun olmuştu. Kızlar ise odanın bir köşesinde sessizce durmuş, bu manzarayı izliyorlardı. Anneleri babalarının gazabından kurtulduğu için mutluydular. Ama aynı zamanda derin bir yara hissediyorlardı. Kendilerine bir gün bile sevgiyle bakmayan babaları, şimdi tüm şefkatini küçük kardeşlerine gösteriyordu. Günler geçti, Selim babasının hayatının merkezi oldu. Babası onu sürekli omzunda taşıyor, pazara götürüyor ve yeni kıyafetler alıyordu. Komşuların önünde gururla, "Bu benim oğlum, desteğim ve soyumun devamı" diyordu. Kızlar ise anneleriyle beraber zorlu ev işlerini yapıyorlardı. Kuyudan su taşıyor, tandırda ekmek pişiriyor, odun topluyorlardı. Babalarından bir teşekkür sözü duymadılar.
Aksine eve döndüğünde bir eksik bulursa yüzlerine bağırıyor ya da onlardan birini acımasızca aşağılıyordu. Selma bu ayrımcılığı görüyordu. Selim için seviniyor ama geceleri kızları için ağlıyordu. Onlara daha fazla şefkat göstermeye çalışıyordu. Onları kucaklıyor, güzel sözler söylüyordu. Sizler benim gözümün nurusunuz, Allah'tan gelen rızkımsınız. Ama annenin şefkati, babanın zulmünün açtığı yarayı iyileştiremiyordu. Selim masum bir çocuktu. Hiçbir şeyin farkında değildi. Gülüyor, oynuyor, varlığının ablalarının rahatsız hissetmesine sebep olduğunu bilmiyordu. Ama kızlar onu seviyor, gezdiriyor ve onunla oynuyorlardı. Ama babalarının onu gururla yukarı kaldırdığını her gördüklerinde hisleri farklıydı.
Bir akşam komşular Hasan'ın evinde toplandı. İçlerinden biri, "Tebrikler Hasan, uzun bekleyişten sonra bir oğlun oldu," dedi. Hasan gururla, "Evet, kızlar dönemi bitti, nihayet adımı taşıyacak olan geldi," diye cevapladı.
Bu cümle kızları ve Selma'yı yine incitmişti. Selma, zayıflığını belli etmemek için acısına rağmen gülümsedi. Kızlar büyüdü, fizikleri güçlendi ama kalpleri hala yumuşak ve kırılgandı. Selma, bazen hasta olduğunda ya da başka dertlerden yorulduğunda, annelerinin her ihtiyacında ona yardım ediyorlardı. Kızlar erkenden kalkıyor, hamur yoğuruyor, uzaktaki kuyudan su taşıyor, odun topluyor ve küçük evi temizliyorlardı. Çocukların hayal ettiği gibi bir çocukluk yaşamadılar. Hayatları günlük bir mücadeleydi. Hasan ise oğlu Selim'e daha da bağlanmıştı. Başkasını görmüyor, onun sesinden başka bir şey duymuyordu. Selim ağlasa hemen kucağına alıp sallıyor, bir şey istese hemen yerine getiriyordu. Onu omuzunda pazara götürüp köydeki hiçbir çocuğun sahip olmadığı oyuncaklar alıyordu. Kızlar ise annelerinin yanındaydı. Üzerlerindeki yüklerle ekmek taşıyor ya da ördükleri yün veya kumaşı satıyorlardı.
Bir şeyi eksik bıraksalar Hasan da onlara bağırıyor, hatta el kaldırıyordu. Selma, kızlarını teselli etmek için elinden geleni yapıyordu. Onları göğsüne bastırıyor ve fısıldıyordu. "Üzülmeyin kızlarım, sizler benim rızkım ve Allah'tan gelen bereketimsiniz." Ancak annesinin bu sözleri babalık boşluğunu doldurmaya yetmiyordu. Kızların her biri babasından bir sevgi ya da övgü sözü duymayı arzuluyordu. Fakat karşılığında sadece ihmal ve gaddarlık görüyordu. Selim büyümeye başladı, çok şımarıktı. Ablaları gibi yokluk nedir bilmedi. İnatçıydı, onlarla oyun oynamayı reddediyordu. Bazen de eşyalarına yaklaştıklarında onlara bağırıyordu. Ablaları babalarına şikayet edince Hasan öfkeyle şöyle diyordu: "Kardeşinizi rahat bırakın, o şımarık olabilir, kendinizi onunla kıyaslamayın." Bu sözler kızların kalbindeki yarayı daha da derinleştiriyordu. Bir gün kızlar anneleriyle birlikte pazardaydılar, ekmek ve iplik satıyorlardı.
Hasan ise Selim'le satıcıların arasında dolaşıyordu. İnsanlar Selim'i babasının omzunda görünce gülümsüyor, ne kadar yakışıklı olduğunu ve temiz giysilerini övüyorlardı.
Kızlarsa pazarın bir köşesinde tozlu ve sade elbiseleriyle oturuyordu. Yüzleri yorgun ama masumdu. Sanki görünmezlerdi, kimse onlara dönüp bakmıyordu. O an Selma kalbinde derin bir hüzün hissetti. Artık bir şey yapmalıydı. Gece herkes uyuduktan sonra Selma sessizce oturup düşünmeye başladı. Hasan'la hayatının nasıl başladığını, daha ilk günden beri nasıl erkek çocuk dilediğini hatırladı. Yastığını ıslattığı zamanları düşündü. Kızları zayıf anlarında onu kaldıran kanatlar gibiydiler. Etrafında uyuyan küçük kelebekler gibi duran onlara baktı. Allah'ın ona asla haksızlık etmediğini, aksine paha biçilmez bir hazine verdiğini anladı. Ama kalbi sıkıştı. Ya Selim büyür ve babası gibi olursa o da ablalarına zulmeder miydi?
Kızlarsa birlikte durmaları ve birbirlerine destek olmaları gerektiğini biliyorlardı. Uyumadan önce fısıltıyla konuşuyorlar, babaları onları kabul etmese bile annelerini asla yalnız bırakmayacaklarına dair söz vermişlerdi. Güneşli bir sabah kızlar anneleriyle birlikte yine pazara çıktılar. Yanlarında ekmek ve kendi ördükleri yün iplikler vardı. Yorgunlardı ama hala bir umut vardı. Evin ihtiyaçlarını karşılayacak bir şeyler satabilmek. Pazarda satıcı sesleri yükseliyor, herkes malını satmaya çalışıyor. İnsanlar kalabalıkta itişip kakışıyordu. Kızlar mütevazı bir köşeye oturdular. Bir kumaş serip üzerine ekmekleri ve yün yumaklarını koydular. Selma yanlarında oturmuş sessizce onları izliyordu. Diğer taraftaysa Hasan omzunda Selim ile dolaşıyordu. Baba gururla gülümsüyor, insanlara oğlundan bahsediyor, ona şeker ve oyuncak alıyordu. Sanki onun için kızları hiç yoktu.
Kızlar onu uzaktan izlediler ama her zamanki gibi sustular. Bir kelimenin bile babalarının öfkesini artıracağını biliyorlardı. Güneş tam tepeye yaklaşırken iyi kalpli bir adam geldi. Kızlara ve sattıklarına baktı, sonra gülümseyerek, "Ekmekler lezzetli görünüyor, hepsini almak istiyorum," dedi. Kızlar şaşırdı ve sevindi. Selma ise uzun zamandır ilk kez gülümsedi. Adam onlara beklediklerinden daha çok para verdi. Minnetle teşekkür ettiler. Adam da gülümsedi ve "Allah size bereket versin kızlarım," dedi.
Kızlar parayla eve döndüler. Küçük odaya girerken sevinçliydiler ve bu parayla ne yapacaklarını düşünüyorlardı. En büyükleri, "Kendimize bir şey almayacağız, annemize yeni bir tencere alalım. Eskisi kırık ve çok eskidi," dedi. Herkes kabul etti. Akşam tekrar pazara koştular ve güneşin altında parlayan gösterişli bir tencere aldılar. Eve döndüklerinde Selma, yeni tencerenin üzerine elini koydu ve ağladı. Kızlarını tek tek öptü ve "Sizler benim gerçek nimetimsiniz," dedi. Sözleri onların kalplerine merhem oldu. Sevgiyle annelerinin etrafına toplanıp sarıldılar. Tam o sırada Hasan kapıdan girdi. Manzarayı, eşinin elindeki yeni tencereyi ve kızların mutlulukla parlayan yüzlerini gördü. Bir an sessiz kaldı. Sonra kuru bir sesle, "Bu size nereden geldi?" diye sordu. Selma sakince cevap verdi. Kızların pazarda ekmek sattılar ve kendi emekleriyle aldılar. Hasan sustu. Yüzünde şaşkınlık ve öfke karışımı bir ifade vardı. Kızlarının değerli bir şey yapabileceğini hiç düşünmemişti. Ama takdir etmek yerine kaşlarını çattı ve "Kendinizi abinizden üstün görmeyin, erkek evlat her zaman erkektir," dedi. Kızların neşesi biraz azaldı. Ama Selma onlara sarıldı ve yüksek sesle, "Bereket kızlardadır Hasan, onlar evin neşesi ve Allah'tan bize gelen rızıktır," dedi. O gece ağır bir sessizlik içinde geçti. Ama kızların içinde küçük bir umut kıvılcımı yanmıştı. Ufak bir çabayla bile olsa bir şeyler yapabileceklerini, hayatlarını değiştirebileceklerini anlamışlardı. Hasan ise evin bir köşesinde oturmuş, ay ışığında parlayan yeni tencereye bakıyordu. Cevabını bilmediği düşüncelerdeydi. Yeni tencere alındıktan kısa bir süre sonra Selma vücudunda şiddetli bir halsizlik hissetmeye başladı. Sabahları yorgun kalkıyor, en ufak bir işte terliyordu. Hastalığını gizlemeye çalıştı ama anlaşılması uzun sürmedi. Kızlar onun solgun yüzünü, geceleri öksürüp yorgunluktan uzanışını fark ettiler. Kızlar annelerinin etrafını sardılar. Her biri kendi yöntemiyle onu rahatlatmaya çalışıyordu.
En büyükleri sıcak bitki çayı hazırladı. İkincisi evi düzenledi. Üçüncüsü yanına oturup alnını soğuk suyla sildi. Küçükler ise ezberledikleri basit duaları okuyarak yanında oturdular. Selma onlara baktı. Gözleri minnet ve yaşlarla doluydu. Kızlarında gerçek desteği görüyordu.
Hasan başta umursamadı, hastalığın geçici olduğunu düşündü. Oğlu Selim'le ilgileniyor, onu oraya buraya götürüyordu. Ama bir gün eve döndüğünde kızların annelerinin etrafında toplanmış, ona sanki küçük bir çocukmuş gibi baktıklarını gördü. Ona küçük kaşıkla nasıl yemek yedirdiklerini ve nasıl dikkatle örttüklerini izledi. Odada sessizce bir köşede durdu, manzarayı seyretti. Yüreğinde daha önce bilmediği bir duygu oluştu. Bir şey vicdanını sarsıyordu ama inatla direndi. Gece her şey sakinleşince Hasan oturup düşünmeye başladı. Uzun zamandır yük olarak gördüğü kızlarının nasıl bu kadar merhametli olabildiğini düşündü. Onlara kaç kez sebepsiz yere gaddarlık yaptığını hatırladı. Alışık olmadığı bir şekilde sanki vicdanı onu sorguluyordu. Ama yüzünü çevirdi ve kendi kendine, "Ne yaparlarsa yapsınlar, onlar kız, bana oğlum Selim'in sağlayacağı desteği sağlayamazlar," dedi. Büyümeye başlayan Selim, olan biteni pek umursamıyordu. Oyunlarıyla meşguldü. Bazen odaya koşuyor, kayıtsız davranıyordu. Kızlar ona kızmıyorlardı. Onu küçük ve anlamayan biri olarak görüyorlardı. Bir gece Selma'nın hastalığı ağırlaştı. Kızlar artık yataktan kalkamayacağını düşündüler. Annesinin etrafında toplandılar, ağlıyorlardı. Her biri içtenlikle Allah'a dua ediyordu. Allah'ım bizi annemizden mahrum etme. Selma zorlukla gözlerini açtı, onlara baktı ve kısık bir sesle, "Ağlamayın, siz iyi olduğunuz sürece ben de iyiyim. Siz benim hayatımısınız. Ölürsem sizi birbirinize emanet ediyorum. Söz verin, birbirinize asla bırakmayacaksınız," dedi. Bu sözler kalplerine düştü. Daha da çok hıçkırarak ağladılar. Tam o sırada Hasan odaya girdi. Bu manzarayı gördü ve biraz yaklaştı. Selma'ya ve ona sarılan kızlarına baktı. Yanaklarındaki gözyaşlarını gördü. Kalbindeki o sert duvarın çatlamaya başladığını hissetti. Kapının yanına oturdu. Çok yaklaşmadı ama gözlerini eşinden ve kızlarından ayıramadı. O gece Hasan uyumadı ve düşündü. İçinde tek bir soru sürekli onu rahatsız ediyordu. Ya Selma'yı kaybedersem? Bu merhameti gösteren kızlarım olmadan Selim'le tek başıma nasıl yaşarım?
Selma'nın hastalığı daha da ağırlaştı. Artık yataktan kalkamaz hale gelmişti. Geceleri ateşi yükseliyor, nefesi kesiliyordu. Sanki zamanı bitiyordu. Kızlar her zaman annelerinin yanındaydı. Her biri hasta annelerinin görevlerini üstlenmişti. En büyükleri yemek pişiriyor, küçükleri doyuruyordu. Biri evi temizleyip çamaşır yıkıyor, bir diğeri bitkileri hazırlayıp su kaynatıyordu. Diğerleri de ellerinden gelen her şeyle yardım ediyordu.
Yaşlarının küçük olmasına rağmen yorgunluk hissetmiyorlardı. Sanki annelerinin hastalığı onlara gizli bir güç vermişti. Her gece toplanıp fısıltıyla dua ediyorlar, annelerinin alnını şefkatle siliyor ve masum çocuk sözleriyle onu teselli ediyorlardı. Selma onlara sevgi dolu bakıyor ve kısık bir sesle, "Sizler benim hayatımsınız. Keşke babanız da benim gördüğümü görseydi," diyordu. Hasansa evin bir köşesinde şaşkın oturuyordu. Fakat kızlarına farklı bir gözle bakmaya başlamıştı. Yaşlarını aşan işleri nasıl başardıklarını görüyordu. Annelerine, eşine az rastlanır bir sadakatle bakıyorlardı. Gözlerinde gerçek bir korku ve samimi bir sevgi gördü. Kalbinde bir vicdan azabı sızısı hissetti. Kendisinden, gaddarlığından, etrafındaki bu iyi ruhları görmezden gelişinden utandı. Ancak gururu itiraf etmesini engelledi. Sadece ayağa kalktı ve dertlerle dolu ayaklarını sürüyerek evin avlusuna çıktı.
Dışarıda bir ağacın altında oturdu. Karanlık yıldızlı gökyüzüne baktı. Kendi kendine konuşuyordu. Nasıl oldu da bunca yıl kör oldum? Kızlarımdaki bu ışığı nasıl göremedim? Ama hemen Selim'i hatırladı ve oğul yine de destek olacak ama kızlarda düşündüğüm gibi bir yük değilmiş dedi. O gece yatağında dönüp durdu. İlk kez evinin değerini bilmediği hazinelerle dolu olduğunu hissetti. Kalbindeki katı duvar yavaş yavaş çatlamaya başlamıştı ama hala yolu vardı. Kızların bakımı sayesinde Selma'nın sağlığı biraz düzelmeye başladı. Ama hastalığın izleri onu hala yoruyordu. Kızlar daha güçlü oldular ve ne olursa olsun annelerine destek olacaklardı. Bu dönemde Hasan sık sık pazara çıkmaya başladı. Komşuların kızlarını öven fısıltılarını duyuyordu. Maşallah, hayırlı kızlarmış. Bu sözler görmezden geldiği gerçeği ona gösterdiği için bir iğne gibi batıyordu. Bir gün değişik bir olay yaşandı.
Kızların en büyüğü olan Leyla, elinde su testisiyle kuyuya gidiyordu. Köyün yaramaz çocuklarından biri yaklaştı ve alay ederek, "Baban kızları istemiyor, siz değersizsiniz," dedi. Leyla alındı ama kendini topladı ve sakince, "Değerimizi veren Allah'tır," diye cevap verdi. Hasan yakınlardaydı. Çocuğun sözlerini duydu ve kızının cesurca cevap verdiğini gördü. Bir anlığına çocuğa karşı şiddetli bir öfke duydu. Ona doğru yürüdü ve omzuna vurdu. Yüksek sesle, "Bir daha kızıma hakaret etme," dedi. Leyla şaşırmıştı. Çünkü bu babasının ilk kez onun yanında durduğu bir andı. Eve döndüklerinde Leyla annesinin yanına oturdu ve olanları anlattı. Selma gülümsedi. Kocasının kalbinin az da olsa yumuşamaya başladığını biliyordu. Kızların hepsi bu küçük olayın sevincini ve umudunu hissetti. Onlar için bu gerçek bir değişimin başlangıcıydı.
Sonraki günlerde alışılagelmiş zorbalığından kaçındı. Eskisi gibi bağırmadı. Öfkelense bile sesini biraz kısık tutuyordu. Kızlar da bunu fark etmişti. Hasan'ın kızı Leyla ile yaşadığı olaydan birkaç gün sonra evde hava değişti. Hasan tamamen değişmemişti ama daha sakinleşmişti. Bir akşam Hasan işten yorgun döndü. Odanın bir köşesindeki eski bir hasırın üzerine oturdu. Kızlar ve annesi diğer köşede oturuyordu. Selma onlara eski bir hikaye anlatıyor. Onlar da meraklı gözlerle dinliyorlardı. Selim babasının yanında oturmuş küçük bir taşla oynuyordu. Hasan manzaraya baktı. Ev daha önce fark etmediği bir şekilde sıcak ve samimiydi. En küçük kızları Nur, çekingen adımlarla yaklaştı ve babasının yanına oturdu. Küçük gözleriyle ona bakarak, "Baba, bizi biraz seviyor musun?" diye sordu.
Bu soru sanki doğrudan kalbine saplanmış gibi onu sarstı. Ne diyeceğini bilemedi. Elini şaşkınlıkla kaldırdı ve nazikçe Nur'un başına koydu. Ağzından "seviyorum" kelimesi çıkmamıştı. Ama kız bu dokunuşun kelime kadar samimi olduğunu hissetti. Nur gülümsedi ve babasının saçını okşadığını söylemek için koşarak ablalarının yanına gitti. Bu durumu izleyen Selma gözyaşlarını tutamadı. Sakin bir sesle Hasan'a baktı ve "Görüyorsun değil mi Hasan? Sevgi aileyi zayıflatmaz, tam tersine güçlendirir," dedi. Hasan cevap vermedi ama başını eğdi. Sanki kalbi gerçeği kabul etmişti. Ertesi gün kızlar her zamanki gibi ev işlerini yapmak için dışarı çıktılar. Ama Hasan en büyüklerine seslendi ve "Bırak onu, odunu taşımada sana yardım edeceğim," dedi. Kız şaşkınlıkla baktı. Çünkü bu babasının ilk kez yardım teklif etmesiydi.
Diğer kızlar da yavaş yavaş güven duymaya başladılar. Hasan, akşam sohbetlerine katılmaya başladı. Onların konuşmalarını dinliyor, bazen küçüklerin davranışlarına gülüyordu. Artık o gaddar adam değildi, daha çok yeniden baba olmayı öğrenmeye çalışan biri gibi görünüyordu. Bir akşam herkes yemek masasında toplandığında Hasan çekingen bir sesle, "Size teşekkür etmek istiyorum. Anneniz hastalandığında bu evi omuzlayan sizdiniz," dedi. Kızlar şok oldular. Bu, onların değerini açıkça kabul ettiği ilk andı. Selma çok sevinçliydi. Kızların yüzleri ise masum gülümsemeleriyle aydınlandı. Bu kısa itiraf kalplerine büyük bir umut tohumu ekmişti. Hasansa uzun zamandır bilmediği bir huzur hissetti. Sanki nihayet ışığa giden yolu bulmuştu. Aylar geçti ve evin durumu yavaş yavaş değişti. Zamanla maddi durumları da düzelmeye başladı. Hasan daha çok çalışıyor, kızlarsa örgü örüp pazarda satıyorlardı.
Selim büyüdü ve bazen babasına yardım ediyordu. Herkesin çabası birleşti. Ev, daha önce bilmediği bir bereketle doldu. Eskimiş hasır yerine yenisini aldılar, kerpiç duvarları tamir ettiler. Zar zor kapanan ahşap kapıları bile güçlendi. Kızlarının eskisinden daha renkli, rengarenk ve parlak giysiler giydiğini gördü. Odayı kahkahalar dolduruyordu. Hasan'ın onlara kendi eliyle meyve dağıttığını ve "Çok çalıştınız, siz bu evin bereketinin sebebisiniz" dediğini duydu. Bu sözler artık şüpheye yer bırakmamıştı. Çünkü kocası nihayet kızlarının değerini açıkça kabul etmişti. Büyüyen Selim de ablalarından merhametin anlamını öğrenmişti. Çocukluğundaki gibi şımarık değildi. Onlara saygı duyuyor ve her birine ikinci bir anne gibi davranıyordu. Ev, sevgi ve beraberlikle dolu en güzel günlerini yaşıyordu. Gaddar bir adam, iyi kalpli kızları ve sabırlı bir anne sayesinde sevgi saygı dolu birine dönüştü. Küçük evleri dua ve huzurla doldu.
Hikayemizi Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifi ile sonlandırmak isterim. Kim iki kız çocuğu büyütürse, bu iki kız çocuğu o kişiye cehennem ateşinden perde olur. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Selam ve dua ile.